Ne yapıyoruz zikrederken? Yanımızdaki, sağımızdaki, solumuzdakine uyuyoruz. Biz zikretmiyoruz. Tempo tutuyoruz. Aradaki fark bu. Tempo tutuyoruz. Ha yapılacak olan zikirde başladı felemennahu la ilahe illallah la ilahe. Aklımdan geçen şudur. Allah'ım senden başka ilah ve mabud yoktur. Bu. Yoktur. Hiç aklınıza gelip de bu şekilde zikrettiğiniz oldu mu? Sadece la ilahe illallah dediniz. Ama karşılığını kendinize vermediniz ki. Nedir la ilahe illallah? Allah'tan başka ilah ve mabut yoktur. La ilahe illallah. Ve arkasından diyorsun. Söylerken de diyorsun. Senden başka ilah yok. Sen birsin. Teksin.
Onu da düşünmek lazım.
Yahu zaten düşünüyorsun. Bilmiyorum siz düşünüyor musunuz, düşünmüyorsunuz da biz ne söylediğimizi, karşılığında ne olduğunu düşünmeye gayret ediyoruz. Onun ötesine de geçiyoruz bazen. Her la ilahe illallah'tan sonra kendi derslerimizde Muhammeden Resulullah demeye gayret ediyoruz. Her la ilahe illallah'tan sonra Muhammeden Resulullah. Ya tabii ki birazcık insan ne söylediğini bilmek istermez mi? Sonra Allah lafzına geçiyoruz. Allah nedir bu Allah? Her şeyin sahibi olan Allah. Bunu düşünerek.
Her yere
Ama öteki türlü tempo tutuyoruz. Allah, Allah, Allah. Ne dediğini kimse bilmiyor. Allah'a Allah demeyi bilmiyoruz. Allah'a Allah demeyi bilmiyoruz. Ne olur bunları yaparsak çok farklı olur zikir. Siz de farklı olursunuz. Görüşünüz farklı olur, düşünceniz farklı olur, her şeyiniz farklı olur. Yani nefis devreye girsin, istediği kadar girsin. Ama senin düşüncen onun önünde gider her zaman. Önemli olan bunu söyleyebilmek, söylemeye de gayret edebilmek. Defalarca söyledim ama biz tempo tutuyoruz. Başka bir şey yok. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Ne diyorsun? Ne mi diyorum? Hatırlatır zamanlı ne dediğini. Allah'tan başka ilah yok diyorsun. Farklı olur.